Gerçekten kıymetli konuklarımızın önemli, çok önemli dikkat çektiği noktalar vardı. Şu anki Türkiye'ye dair özellikle. Az önce de hem Cemal Bey hem Yusuf hocamız tabii bu Erdoğan açıklamalarındaki o anayasa değişikliği tabiri caizse ısrarı üzerinden çok önemli açılımlar yaptılar. Türker Bey, sizin de eklemek istedikleriniz var mıdır?
Var. Özellikle sosyal medya konusunda spesifik örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Genelde bu kanallara gittiğim zaman o kısa videolarımı YouTube'a biliyorsunuz yüklüyorlar.
Evet, aktif yüklüyorsun.
Onlar tabii e, hep izleniyor filan. Altında da da bir yorumlar yapılıyor. Bir tanesinin altında benim konuşma yaptığım, tek başına konuşma yaptığım bir videonun altına sinkaflı küfür ediyor bana.
Hı hı. Birebir size, kişiliğinize küfür ediyor.
Savcılığa başvuruyoruz.
Hı hı.
Ne diyor savcılık biliyor musunuz? Kovuşturmaya yer yoktur. Kime küfür ettiği belli değil diyor. Dedim ki ya, avukat aynı zamanda sınıf arkadaşım.
Videoda siz varsınız.
Peki biz Sayın Erdoğan'ın videosunun altına aynı şeyleri yazsak, savcı aynı şekilde mi hareket edecek? Çünkü sonunda biz bağımsız yargının önünde, tırnak içinde konuşuyorum, değil mi? Türkiye Cumhuriyeti adına karar verecekler. Sayın Erdoğan'la benim aramda hiç fark yok. Cemal Bey'in, Yusuf Hoca'nın arasında hiç fark yok biliyor musunuz? Eşit muamele etmesi lazım. Yani Türkiye'de hukuk mukuk yoktur, ayaklar altındadır, bunu bilelim bir. İkincisi Cemal Bey'in söylediği. Ya milletvekilleri mücadele etmek için oradalar. Evet biliyorum. Delege işini kotarmaya çalışıyorlar. İl başkanı, ilçe başkanı filan. Bakın Türkiye felakete gidiyor. Ekonomi iflas. Cumhuriyeti başkalaştırmaya çalışıyorlar. Bugüne kadar yaptığınız mücadeleyle olmaz. Başka şeyler yapmanız lazım. Şimdi hatta sen benim yaptıklarımdan, yani ben ne yapıyorum? Yazıyorum. Televizyonlara çıkıyorum, konuşuyorum. Anadolu'nun çeşitli yerlerine gidiyorum, konuşmalar yapıyorum. Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorum. Sen milletvekili olarak benim yapamadıklarımı yapacaksın. Evet, mücadele edilmiyor. Bu kesin. Onun için bugün gerçek muhalefet sosyal medya. Anayasa konusu. Şimdi iktidarın birinci hedefi yerel seçimler, ikinci hedefi anayasa. Nasıl bir anayasa? Çıkarlarını ve çağ dışı ideolojisini maksimize edecek şeyleri koymaya çalışacaklar. Yani daha demokrat, daha insan hak ve özgürlüklerine yer veren, eşitliğe, basın hürriyetine yer veren bir anayasa peşinde değiller. Daha fazla, hatta bugün defakto olarak laikliği bir şekilde komaya sokmuş vaziyetteler. Fiili durumda laiklik yok. İşte Diyanet İşleri Başkanı anayasal kurum ama anayasal çizgisini aşmış durumda, ihlal etmiş durumda. Şimdi bunu yazılı hale getirmek istiyorlar. Bunların peşindeler. Bu konu var. Yine Yusuf Hoca'nın söylediği bir şey var. Adlandırma, anlamlandırma demektir. Biz Türk'üz. Çocuklarımıza bile isimleri Türkçe vermek tercihdir. Ama tabii ki hani bazı geleneklerimiz var. İşte aile büyüklerimiz olduğu için onların adlarını devam ettirme.
Evet, çok var.
Buna saygı duyuyorum. Ve bir Türk, bir Türk Tanrısına kendi diliyle yakarır. Benim için ezanda, Kur'an'da Türkçe okunur, Türkçe hitap edilir. Şimdi lise çağlarındayım, on yedi yaşındayım. Bizle beraber Arap öğrenciler de var. Tabii ki on yedi yaşındaki durumumla şimdiki durumum arasında, dünya görüşüm arasında filan da farklılıklar var tabii ki.
Tabii bir değil.
Hiç unutmuyorum, sınıf arkadaşımın adı Cuma. Dedi ki bana, ya Türker, görüyorum ki sizde böyle hep Arapça adlar var. İşte Ömer, Ali, Osman, Abdullah filan. Niye böyle dedi? Ben de on yedi yaşının aklıyla şöyle dedim. E dedim ya Cuma, bunlar hani Müslüman adı filan, onun için filan. Yok dedi, bunlar Müslüman adı değil. Bunlar dedi Arapların paganik döneminin, totemci kültürünün bir ürünü dedi. Buna Muhammed de, Abdullah da hepsi dahil dedi. Şimdi ben o zaman gerçekten çarpılmıştım. Ama bu gerçek, biliyor musunuz? Bunlar Müslüman adı bile değil. Bunlar Arapların totemik, yani şimdi Allah e vardı zaten. Onun için bu konuyu da e, ifade etmek isterim. Bir de en büyük sapıklıklar kapalı toplumlarda olur. Açık toplumlarda olmaz. Eğer sen küçük yaştan itibaren kadınla erkeği, kız çocuğuyla erkek çocuğunu, ne bileyim ateşle benzin gibi birbirinden ayırmaya çalışıyorsan, yalıtıyorsan, en büyük sapıklıklar orada olur.
Ülkenin ismini vermeyeyim ama yine çok genç yaşta gittiğim bir Arap ülkesinde hiç hatırlıyorum. Bakın sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Baktım ki umumi tuvaletler kapalı. Dedim ki niye kapalı? Dediler ki küçük oğlan çocuklarını götürüyorlar. Yani onun için bütün sapıklıklar kapalı toplumlarda gelir. Demin kadın erkek eşitliği, işte ortak e, yerde değil mi eğitim filan.
Tabii paylaşımlar, eğitim,
E ama e, Sayın Erdoğan'ın hiç unutmuyorum Mehmet Ali'nin e, partiye katılımıyla ilgili parti grubunda işte konuşuyorlar, hanımına soruyor filan, işte ben diyor doktora moktora filan. Ya ne doktorası diyor ya, kadının diyor kariyeri şeydir diyor ya, evidir diyor. Yani bu bu yani kab, kabul, kabul edilebilecek bir şey değil.
dünya normlarına çok aykırı bir bakış açısı.
Kabul edilebilecek bir şey değil.
Kesinlikle. Şimdi